Borsa Paratic Ailesi kanalından herkese selamlar. Öncelikle neden burada olduğumdan bahsedeyim. Bundan sonra bu kanalda para piyasaları değerlendireceğiz. Haftalık olarak kripto, borsa, hisse senetleri, emtia ve envai çeşit ürünlerdeki fırsatları hep birlikte değerlendirip analiz ederek profesyonel kararlar alıp birbirimize destek olacağız. Eğitim niteliğinde videolarımız olacak. Birlikte güzel vakit geçireceğimizden hiç şüphem yok. Hatta bazen yayın açıp canlı canlı işlemler dahi alacağız. Risk yönetimi, kasa ve psikoloji yönetimi öğreneceğiz. Gerektiğinde canlı canlı tecrübe edeceğiz. Peki öncelikle ben kimim? Adım İskender Han, otuz yedi yaşındayım. Uzun yıllar boyunca borsada, varant ve V I O piyasalarında, Forex'te, kripto paralarda işlem yapmış, finansal özgürlüğünü kazanmış bir trader'ım. Önceden şu anda beni dinleyen birçok insan gibi aylık ücretle çalışan bir sağlık görevlisiydim. Şu an ise ekonomik anlamda özgür ve bunu başarmış olmanın heyecanını yaşıyorum. on iki yıldır bu piyasalarda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Son beş yılda üstün başarılar elde ettim ve sizlere bu başarılarımdan bahsetmek istiyorum. Çok badireler atlattım. Buralara gelmek maalesef hiç kolay olmadı. Çok büyük paralar batırdım. Psikolojim bozuldu. Hayatım inanılmaz kötüleşti. Ama yılmadan çalışarak bu piyasalarda para kazanmayı öğrendim. Şimdi ise Avrupa ve Amerika'da iki büyük fon şirketi ile anlaşmalı olarak yatırım uzmanlığı yapmaktayım. Umarım sizler de beni ve tecrübelerimi iyi değerlendirir, bu başarılara ulaşırsınız. Gerçekten hayat sabahın köründe işe gitmeyle çekilecek kadar uzun değil. Emekli olmak için kırk yıl çalışmak modern köleliktir. Bir şekilde erkenden emekli olmanız lazım. Bunu yapmak için çok paranızın olmasına gerek yok. Sadece paranızı nasıl yöneteceğinizi bilin yeter. Bunun için de elimden geldiğince tecrübelerimi sizlere aktaracağım. Bu piyasalarda nasıl hareket edilmesi gerektiğini, en önemlisi de para piyasalarında nasıl para kazanılacağını ve sürdürülebilirliğini nasıl sağlayacağınızı anlatacağım. Unutmayın, deneyim en acımasız fakat en iyi öğretmendir.